Bu yirmi dördüncü videomuz oluyor. Arkadaşlar e, bu dersimizde e, bana yoğun olarak istek gelen bir konuyla alakalı bir konumuz olacak. Bu da şöyle arkadaşlar, e, Çince'de cümle kurarken e, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? E, hangi kurallar önemli, onlara göz atacağız. Arkadaşlar öncelikle ben böyle bir P D F hazırladım. E, kendim hazırladım. Bunu ayrıca videonun açıklama kısmına koyacağım. Dileyenler, isteyenler indirip oradan takip edebilirler. Evet arkadaşlar, şimdi e, şöyle birkaç tane kuraldan bahsettim ben bu P D F'te. Şimdi arkadaşlar Çince kurarken, Çince'de cümle kurarken bilmemiz gereken bazı şeyler var. İlk olarak bilmemiz gereken şey arkadaşlar, cümlede, Çince'de bir cümle kurarken her zaman şunu bilmemiz gerekiyor. Fiil her zaman isimden önce gelir. Bunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Neymiş? Fiil her zaman isimden önce gelir. Bunu çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Daha sonra mesela ben burada bir örnek cümle yazmışım. Ne bu? Ne yazmışım burada? 我在看书.我在看书. Ben kitap okuyorum dedim burada. Ama fark ettiyseniz ben bunu kelime kelime de çevirdim. Wo ben demek. Zai aslında orada şurada derken kullanılıyor. Aynı zamanda şimdiki zamanla ilgili bir cümle kurmak istiyorsam ben zai kullanıyorum. Yapıyorum, ediyorum, gidiyorum. Yorum, yor. Bu anlama geliyor bu zai. Şimdiki zamanla ilgili bir cümle kurmak istersem. Kan bakmak demek, görmek demek, izlemek demek, okumak demek. Şu ise kitap demek. Şimdi ben bu cümleye baktığım zaman 我在看书, ben kitap okuyorum. Okuyorum kitap oluyor burada. Yani okumak fiil olduğu için, şu da kitap isim olduğu için her zaman ben ne yapıyorum? Fiili isimden önce kullanıyorum. Okumak kitap diyorum ben buna. Kitap okumak demiyorum Çince'de cümle kurmak istediğimde. İkincisi ise arkadaşlar Çince'de cümle dizilimi şu şekilde oluyor. İlk önce özne geliyor. Ee, biz bu kişisel kişilik zamirlerini, öznelerini isterseniz bugün daha önceden görmüştük biz bunları. Tekrardan bunlarla ilgili cümle kurarız. Her zaman cümlelerde özne başa geliyor. Türkçedeki gibi İngilizce'de de, yani Çince'de de bu şekilde. Ama biz ne yapıyoruz genelde Türkçe'de? Biz gizli özne kullanıyoruz. Yani e, cümlenin sonunda yapıyorum, ediyorum, gidiyorsun, geliyorsun. Bak ben sen o kullanmıyorum. Ama Çince'de yine İngilizce'deki gibi ben cümle kurmak istediğimde her zaman kişilik öznesini başa yazıyorum ya da herhangi bir özneyi. Konu neyse, özne zaten ne demek? Konu demek. O, o kişi, o olay, o cümlenin konusudur. Onun için de ben bir konudan bahsettiğimde ben bunu cümlede başa yazıyorum. Ve üçüncüde Bir de e, ondan sonra fiil geliyor. Fiilden sonra yüklem yani isim geliyor. Ondan sonra Çince'de sıfat nasıl kullanılıyor? Arkadaşlar bizim Türkçe'de sıfatlarımız neydi? Sayı sıfatımız vardı, durum sıfatımız vardı, gösterme sıfatımız, bir de karşılaştırma sıfatlarımız vardı. Biz bunları Çince'de kullanırken arkadaşlar iyelik zamiri dediğimiz Çince'de de kullanıyoruz. Bu normalde de benim, senin, onun derken yani iyelik eki olarak kullanılıyor. Çince'de ise bu aynı zamanda sıfatlardan bahsettiğim zaman kullanılıyor. Mesela 蓝色的眼睛 mavi göz, 白色的衬衫 beyaz gömlek gibi ben herhangi bir şeyin durumundan, karşılaştırmasından, renginden, sayısından bahsettiğimde, kısacası ben bir sıfattan bahsettiğimde her zaman de kullanıyorum. Mesela e, burada bir tane cümle yazmışım. 我的爸爸，我爸爸的汽车是黑色的. Benim babamın arabası siyahtır. Şimdi arkadaşlar burada şimdi bu P D F'i biraz kısa tuttum. Çünkü ben burada daha çok alıştırma yapmak istiyorum. Cümle kurmak için alıştırmalar yapmak istiyorum. Tahtamızda tabii. Pardon, sönmüş. Şimdi arkadaşlar ben daha önce de söyledim, yine söyleyeceğim. Ben bunu söyleye söyleye artık insanların kafasını kazıyacağım. Şimdi şu arkadaşlar, şu. Bunun e, anlamı olmadığını söyleyen birçok insan var. Hatta birçok hoca var. Aslında bu e, Türkçe'de anlamı olan bir karakter. Zaten bu İngilizce'de emizar demekse emizar da olmak fiili bir şeyin o şey olduğunu an, e, anlamamıza yarıyor. Mesela ben bir öğretmenimdir. 我是一个老师, ben bir öğretmenimdir dedim. İşte bu şı karakteri arkadaşlar olmak fiilidir. Yani bir şeyi tanımlarken kullanıyoruz biz bu olmak fiilini. Atıyorum 我爸爸的汽车是黑色的. Benim babamın arabası siyahtır. Bak burada yine ek, ek kullandım ben. Bu dırdır eki şı oluyor, şı oluyor işte. Bak şu. Görüyor musunuz şu? Veya da 我爸爸的我爸我的爸爸是一个医生. Benim babam bir doktordur. Bak ben bunu dırdır, durdur. Bak ben bunu kırmızıyla yazmışım ki iyice anlaşılsın diye. Bu neymiş şu? Cümlenin sonundaki olmak fiili. Biz bunu cümlenin sonunda kullanıyoruz. E, Çinliler bunu özneden hemen sonra kullanıyor. İngilizler de aynı şekilde. Biz bu nasıl, neymiş bu şı kelimesinin anlamı? Emizar yani dır, dir, dur, dür tanımlamakta kullanılıyor bu. En çok kullanılan karakterlerden birisi bu şı kelimesi. Şimdi arkadaşlar ben bunu E, bitirdim. Şimdi alıştırmalara geçeceğiz. Bu öğrendiğimiz şu ana kadar ki bahsettiğimiz kurallarla ilgili e, nasıl cümle kuruluyor, bu cümleleri kurarken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bunlarla alakalı e, alıştırmalar yaz- yapacağım ve yapacağız beraber. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Word'ün deneme süresi sürümünü aldım. Yani lisanslı almak isterseniz biraz pahalı. Şimdi bu gördüğümüz kurallarla hepsinde ilgili bir cümle kuracağız. Tamam mı? Şimdi bak, kişilik öznesi neydi? Wo, ben. Bu kimden bahsediyor? Benden. Wo e, 昨天 zaman ifadesi dün. Ben bunu başa da alabilirim. Öznenin özneden önce de kullanabilirim. Özneden sonra da kullanabilirim bu zaman ifadesini. İkisi de doğru. 我昨天 ben dün ne yaptım? 买了 ben dün a satın aldım. Ne aldım? 一件衬衫 dedim. Bak, ben biz buna pin'i de verelim. Tekrardan bakalım. Şimdi buraya fonetik rehber diyorum. Burada da daha kolaymış. <clears throat> Tamam dediğimde pin'i ekliyor. Güzel. Hoşuma gitti. Şimdi biraz da büyütelim tahtamızı. Bu daha güzel oldu değil mi? Şimdi görünüm diyelim, tam ekran diyelim. Nasıl gösteriyor? Tam ekran diyorum ben. İyi yapmak istiyorum. Tam ekran, tam ekran. Neyse böyle de güzel değil mi? En azından gözüküyor. Şimdi 我昨天买了买了一件衬衫. Ben dün bir adet gömlek aldım. Bu arada bu 件 arkadaşlar giysilerde kullanılan ölçü birimi. Bak biz bunu dün söylemeyi unuttuk. Ee, bu işte herhangi bir kıyafeti aldığınızda, almak istediğinizde kullanılan ölçü birimi neymiş? 一件. Yani bir adet. Bunun ne anlama geldiğiyle alakalı hiçbir fikrim yok. Sadece şunu biliyorum. Kıyafetlerde kullanılan ölçü birimi. Devam edelim. Bu sefer de şöyle alakalı bir cümle kuralım. Tamam mı? Özellikle bu önemli olduğu için buna dikkat kesiyorum. Şimdi 我的妈妈是一个e, 老师 dedim. Örnek veriyorum ben burada. Bak, önemli olan bu, bu e, olmak fiilini ben kırmızı kalemle yazacağım. Yani kırmızı punto ile işaretleyeceğim. Ya keşke böyle düzgün bir tahtamız olsa da yani daha kolay gösterebilsem size bunları. Şimdi 我妈妈我的妈妈是一个老师 benim babam bir benim annem bir öğretmendir dedim. Şimdi burada ben yapmak istiyorum şunu. Hmm, giriş diyorum. Tamam mı? Bunu ben kırmızıyla yazmak istiyorum mesela. Bakalım oldu mu? Olmadı. Ee, giriş.
Neyse, bunu kalın pontayla yazalım nasıl olacak? Çünkü ben bunu özellikle, evet, olmuyor neyse. Şimdi arkadaşlar benim burada bahsetmek istediğim şey olmak fiilinin yani şu kelimesinin e, Türkçe'de ne anlama geldiği ile alakalı ki bu karakter Çince'de en çok kullanılan, en sık kullanılan karakterlerden bir tanesi. Bak şimdi diğer bir önemli kısım da pinyin neden önemli dedim. Bak bu da ş demek, bu da ş demek. Bak eğer siz e, pinyin'in tonunu yanlış okursanız ses tonunu farklı anlamlara gelebiliyor. Çünkü bak ben burada ş yazdığım zaman burada bir sürü karakter çıkıyor. Mesela deneyelim. Ş, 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 ş. Gördünüz mü? Bir sürü karakter çıkıyor. Ş, mesela yedi. Böyle bir sürü karakter çıktı. Pinyin'i de verelim. Bak ne dediğimi daha iyi anlayacaksınız şimdi. Pinyin neden önemli? Bak. Şurada da yapıyormuşuz bunu. He, bak. Bak gördünüz mü? Burada bir sürü karakter var. Ama bir de zor olan şu. Bak. Şu da aynı. Ş, yükselen ton. Bu da aynı. Ş, yükselen ton. Ama biz bunu nasıl anlayacağız? Şöyle anlayacağız. Biz bu karakteri çok iyi tanımamız gerekiyor. Bak kelime tekrar önemli oldu burada. Biz bu kelimeyi, karakteri ne anlama geldiğini bilmezsek çok rahat kelime, gramer hatası yapabiliriz burada. Şimdi bak. Örnek veriyorum. Gramer hatası yapacağım şimdi, tamam mı? Bilerek. Ni e, 可以教我教我中文吗? Bak şimdi. Saçmaladım burada. Bilerek yaptım bunu. Bu hatayı. Ne, ne, ne demek istediğimi anlamanızı istiyorum şimdi. Bak şimdi ma tek baş e, anne demek değil mi? Anne. Mama anne demek. Bak şimdi. Komikliğe bak. Ni kıyı e, e bilmek, e bilme, a bilmek. Ni sen kıyı e bilmek, e abilmek. Jiao öğretmek. Wo bana. Zhongwen bana Çince öğretir ma. Bana Çince öğretir anne oluyor. Bak şimdi. Bir şey daha. Bu bir daha, daha, daha da çok saçmalayacağım şimdi. Ni kıyı jiao zhong zhongwen wo ma. Bak şimdi.
Bilerek yapıyorum çünkü iyice anlamanızı istiyorum. Yani gramer hatası yapıyorum bilerek. Ha, bunun böyle yazılmayacağını biliyorum tabii. Bak benim ilk yaptığım, ilk Çince öğrendiğimde yaptığım hatalardan bir tanesi bu. Ne demek oluyor biliyor musun bu? Nikai jiao zhongwen wo mama wo ma, benim anneme Çince öğretir misin? Cümle dizilimi de yanlış. Şuradaki karakter de yanlış. Ne oluyor? Anneme Çince öğretir misin oluyor. Bana Çince öğretir misin demiyorum. Burada soru da olmuyor. Saçma sapan bir şey oluyor. E zaman ben bunu ne yapacağım? Bu benim karakteri çok iyi bir şekilde bilmem lazım ki bu cümleyi düzgün yapabileyim. Nikai jiao zhongwen ma. Bak şimdi oldu. Ben şu anda soru sordum. Ne dedim? Bana Çince öğretir misin? Bak bunları deneyeceksin arkadaş. Başka türlü öğrenemezsin. Sen hata yapacaksın yani. Buna hata yapmadan öğrenemezsin. Açık söyleyeyim. Çince hata yapmadan öğrenilecek bir dil değil maalesef. Hani şimdi senin burada hata yapman bir şey kaybettirmez. Tabii bu hataları sınavlarda yapmadığın sürece yaparsan öğrenirsin yani. Şimdi bak ne dedim ben burada? E, P'ni de bildiğim için, karakteri de bildiğim için yaptığım cümle doğru oldu. Ne dedim? Ni kai jiao wo zhongwen ma, bana Çince öğretir misin? Neyse. E, konumuz bu değil. Konumuz neydi arkadaşlar? E, bu öğrendiklerimizle kurallı bir cümle kurmak. Ben sadece burada size şunu anlatmak istedim. Hani şu pinyinler var ya, bu pinyinlerin kelimelerin ne anlama geldiğini çok iyi bir şekilde bilmezseniz çok kolay hata yapabiliyorsunuz demek istedim ben burada. Onun için de yani diyorum ki her zaman kelime, kelime, kelime. Devam ediyorum. Bu sefer de ee, nasıl bir cümle kuralım biliyor musunuz? Hem e, geçmiş, bir de şöyle bir şey. Olumlu veya olumsuz soru cümlesi nasıl kuracağız? Onunla alakalı bir soru geldi bana. Şimdi arkadaşlar ben hem olumlu hem olumsuz cümleyi, a, a, olumsuz bir soruyu aynı cümlede kullanmak istiyorsam şöyle yapacağım. Bak şimdi mesela ni de mama shi bu shi yi ge lao shi. Bak şimdi. Buraya pin'i verelim, açıklayacağız. Word'de daha rahat oluyormuş değil mi bu? Aynen öyle. Ben çok rahat ediyorum Word'de.
Wo ni de mama benim senin annen şı bu şı öyle mi değil mi? Dir mi dır mı? Dir mi midir mi? Bak şimdi öğretmen midir öğretmen değil midir? 你的妈妈是不是一个老师? Senin baban, senin annen öğretmen midir? Öğretmen değil midir? Bak Çince'de olumsuz cümle kurmak çok kolay. Tekrar söylüyorum. Olumsuz cümle kurmak çok kolay. Ben buraya sadece bu ekliyorum. Normalde ben şunu diyebilirim. 你的妈妈是一个老师. Senin annen bir öğretmendir. Ben bunu olumsuz nasıl yapacağım? Sadece şuraya bu ekliyorum. Şu karakteri ekliyorum. Pardon. Bunu ekledim. Bu cümle olumsuz oldu. Öğretmen değildir anlamına geldi. Öğretmendir deseydim buraya sildim mi bu öğretmendir oluyordu. Şimdi burada soru şu. İki şekilde soru sordum ben. İki cevap istiyorum ben burada. Bak ben burada iki tane cevap istiyorum. İki tane cevap isteyeceğim soruda evet mi hayır mı? Öyle mi değil mi? Dediğim zaman ben burada şı bu şı kullanıyorum. Mesela veya da başka bir şey soralım. Başka bir cümle yazalım. 你喜欢不喜欢呃吃午饭 e, 吃米饭 dedim bak. Yine aynı şey. Yine aynı kelime, aynı karakter. Bunu bu bende bu bana çok geliyor. Yani olumlu ve olumsuz cümleyi nasıl kuracağız? Yani bana bununla ilgili şey geldi. İstek geldi. Bununla alakalı video istiyorlardı. İstediğiniz ben de çekiyorum. Şimdi 你喜欢喜欢 arkadaşlar beğenmek, sevmek, hoşlanmak demek. İngilizce'deki like gibi. Ee, bu bu 喜欢 geldi şimdi. 你喜欢不喜欢. Hoşlanıyor musun, hoşlanmıyor musun? Neyden? 吃 yemek. Ne yemekten? 米饭, 米饭. Diyor e, pilav yemeyi seviyor musun, sevmiyor musun? Pilav yemekten hoşlanıyor musun, hoşlanmıyor musun? Ben şimdi burada cevap ne diyeceğim? Bak. Evet de, de, dediğim, demek istediğim zaman 是的我喜欢. Bak nasıl cevap vereceğim. Veya da 不是不喜欢 dedim.
Bak. Bak ben burada veya da şunu söyleyebilirim. Şu da şihuan, bu şu da bu şihuan dedim. Bak. Şu da evet hoşlanıyorum. Bu şu hayır hoşlanmıyorum. Veya da sadece şu da evet ya da bu şu hayır da diyebilirim. İkisini de kullanabilirim. Evetli hayırlı sorular bu şekilde. Peki ucu açık soruları nasıl soracağım ben? Herhangi bir şeyi soruyorum ben insana. Az önce kullandım mesela bir soru cümlesi sordum. Peki evetli hayırlı sorular geldi bana. Nasıl soracağız bunu? Nasıl cevaplayacağız? Şimdi bak mesela diyorum ki ni ni sheng gen wo gen wo benimle lai yi qi çü benimle birlikte gider misin? Gitmek ister misin? Nereye? Ee, çı wan fan ma? Benimle birlikte yemek yemeye gitmek ister misin diye soru sordum. Çı wan fan ma? Benimle akşam yemeği yer misin? Yemek ister misin? Diye sordum. Şimdi pinini verelim. Şuradan da verebiliriz. Bak gördün mü? Çok kolay burada. Evet. Şimdi ni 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 şan şan arkadaşlar bu istemek ama kesin istemek değil. Yani düşünür müsün? Düşünmek aslında düşünmek. Planlamak. Ama kesin bir şey değil. Ama istemek de anlamına geliyor bu. Ni şan gen wo yi qi qu çi fan çi wan fan ma? Benimle birlikte akşam yemeği yemeye gitmek ister misin diye sordum. Tek tek çevireceğim şimdi. Ni sen demek, şi, şan istemek, düşünmek. Gın ile ben ile ile anlamına geliyor. Beraber. Wo ben, yi qi beraber, çü gitmek, çı fan, çı yemek, wan akşam, fan bu da yiyecek olan yemek, ma et soru yapar mısın, eder misin? Ne dedim şimdi ben burada? Wo ni şan gen wo yi qi çü wan fan ma? Benimle yem akşam yemeği gelme yemek ister misin? Ben burada ne diyeceğim? Cevap olarak şurada mesela olumlu cevap istedim. Wo şang veya da bu şı wo bu şang dedim. Evet istiyorum. Hayır istemiyorum. Bak hayır desem bunu kullanıyorum. <clears throat> Evet dersem şu da kullanıyorum. Hayır dersem bu şu kullanıyorum. Ben şuraya da kullanabilirim. Bu da diyebilirim. Şu eklemeye gerek yok. Şu da değil. Şu da. Sadece şu da ekleyebilirim. Yani da veya şu eklememe gerek yok cevap vereceksem.
Şu, bu şan, wo şan, bu, wo bu şan. Evet, yemek istiyorum. Hayır, istemiyorum. Bu şekilde soruyu cevaplıyoruz. Pin'i de verelim. Arkadaşlar bunları bu arada not almaya çalışın. Yani anlatıyorum ama yani akılda ne kadar kalır bilmiyorum. O P D F'i mutlaka indirin. Çünkü orada fazla bir şey yapmadım. Çünkü fazla yazılacak bir şey yok. Çünkü yani e, bir konu olması lazım. Siz e, bana şöyle bir istek geldi. Kaan, e, Kaan Bey şu e, Çince'de cümle kuralları ile ilgili bir video çeker misin diye. Ben de onun için yaptım. Evet arkadaşlar, e, bugünlük benden bu kadar. İnşallah e, bu videonun size faydalı olacağını düşünüyorum. E, bu videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize e, Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.